TRendMEDYA Haber Merkezi'ne hoş geldiniz. AK Parti'ye ittifak içinden şok. AK Parti ittifakı ile meclise giren Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan, Erdoğan'ı kızdıracak açıklamalar yaptı. Yerel seçimde iktidarla anlaşamayıp kendi adaylarını çıkaran Erbakan, Ankara'da Mansur Yavaş rahat kazanır dedi. İstanbul için de tahminde bulunan Erbakan, değerlendirmemiz İmamoğlu'nun kazanabileceği yönünde ifadesini kullandı. otuz bir Mart'ta Ankara'da yirmi beş, İstanbul'da elli iki aday yarışacak. Eski Refah Partisi Milletvekili Şevki Yılmaz'ın Osmanlı'yı süren soysuzları lanetliyorum sözlerine tepkiler sürüyor. Konuyu meclis gündemine taşıyan C H P Tekirdağ Milletvekili Nurten Yontar, Yılmaz'ın Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e ve Balkanları yurt edinmiş tüm Anadolu akıncılarına Yahudi dönmesi imasında bulunduğunu savundu. Atatürk'e düşmanlık besleyenlerin siyasi çıkar peşinde koştuğunu söyleyen Yontar, eğer bu ülkede ezan sesini duyuyor ve bayrağımızın dalgalanmasını görüyorsak bunu Atatürk'e borçluyuz dedi. İYİ Parti Sarıçam Belediye Başkan Adayı Yusuf Özer projelerini açıkladı. İlçenin bir kent kimliğine kavuşturulamadığına vurgu yapan Özer, çarpık kentleşme neticesinde bina çöplüğünden öteye gidemedik dedi. Sarıçam'ı çöplük belasından kurtaracağını kaydeden Özer, bu alana da Anatürk adında Türkiye'nin en büyük merkez parkını kuracaklarını söyledi. Özer, iki üniversitenin ortasına Beştepe'deki Milli Kütüphane'ye benzer en büyük kütüphaneyi yapacağız sözü verdi. C H P Ovacık'ta tam saha pres uyguluyor. Seçim çalışmalarını aralıksız sürdüren C H P adayı Mustafa Sarıgül kapı kapı dolaşarak plan ve projelerini anlatıyor. Halkla, esnafla bir araya gelen Sarıgül, sivil toplum kuruluşlarının yanı sıra kurumları da ziyaret ediyor. Vatandaşın yoğun ilgi gösterdiği Sarıgül, ben eminim ki Ovacık bir Nisan sabahına çok mutlu uyanacak dedi. Erzincan'daki maden faciasında toprak altında kalan dokuz işçi arama kurtarma çalışmaları heyelan riski ortadan kalkıncaya kadar durduruldu. İktidarın maden kazalarındaki can kayıpları için fıtrat söylemine ise tepkiler sürüyor. Tünel Emekçileri Derneği Başkanı ve Adil Türkiye Partisi Bartın İl Başkanı Ümit Demiroğlu, madencinin asıl fıtratının basiretsiz idareciler olduğunu kaydetti. Demiroğlu, kırk iki işçinin yaşamını yitirdiği maden faciasını yaşamış Bartın'ın Erzincan'daki ailelerin acısını yüreklerinde hissettiğini söyledi. Demiroğlu, yaşanan facianın çevreye ne kadar zarar verdiğini hala bilmiyoruz, yetkililerden dürüst bir açıklama bekliyoruz çağrısı yaptı. TRendMEDYA Haber Merkezi'nin hazırladığı günün öne çıkan gelişmelerini aktardık.